Evet, merhaba. Bugün Minecraft'a devam ediyoruz. Şimdi, evet, elimde gördüğünüz kirpi balığı şeyi de bir dakika ben şimdi uçayım. Kenarda işte bizim evimize giriş noktası yapmıştım. Şimdi, belki önceki videoda yapmıştım da unutmuştum. Neyse. Bakın buraya başka bir giriş noktası daha vardı. Oraya kadar kazsaydım ki. Oraya kadar kazsam ya da uçsam olur mu acaba? Neyse. Şimdi buraya da koyacağız. Bakın bir dakika. Burası neyse? Burası. Şöyle aşağıya ineyim. Ah. Evet, orada gördüğünüz benim balıklarım. Balık yaptık. Balık gelişimi yazdı. Şimdi şuraya bir girebilsem. Oh. Sakın balıkların olduğu yere düşmeyelim. Canımızı acıtmıyorlar ama düşmek istemiyorum. Sonra çıkıyorlar. Zor giriyorlar. Aa, dur dur. Bence bu şey yapmayayım. Bir daha şöyle bir yapacağım. Balıklar oraya çıkarınca balıklar ölmeyecek. Balıklar suyunuz buraya gelmeliydi. Evet, balıkların suyu geliyor oraya. Su. Aa, öldü. Umarım ölmemiştir oradakiler. Aa, şunlarla konuşuyor mu? O ne yapıyor? Bak ne yapıyorsan söyle artık çocuk. Puf, ne yaptıklarını nasıl söyleyecekler? Hem Minecraft konuşamazlar hem de gerçek hayatta olsa da kelimeleri yok. Evet, doğru söyledim. Kelimeleri yok. Oraya su girecek şimdi. Şurayı da doldurayım. Yee, senin çocukları oldu. Bu kadar balık da yeter diyeceğinizi duyabiliyorum.
Ah, şuraya mı girdim? Oh. Bir yere girmesinler diye şurayı da kırıp yapacağım. Ay çok fazla oldu. Beni korkutuyor bunlar. Bana vuruyor şu. Gördünüz mü? Ay bana vuruyorlar. <laughs> Tatlışlar. Şimdi ben buraya vurmadan nasıl ineceğim ona bir bakayım. Ne oldu? Küçük ölçü iksiri zamanım bitiyor. Oh sonunda. Oh ya. Şimdi buraya bir şey daha koyalım ki şu balıklar şey olmasın. Ölmesin. Çünkü buranın bütün yerlerine balık suyu yapmak istiyorum. Çıktılar mı acaba? Çık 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 sesleri geldi. Yok ya. Tuf. Envanterden aldığım şey elime neden? Şunu da şöyle yapayım. Evet. Evet. Aa, şunlar mı öldü? Hii, ne yapacağım şimdi ben? Ölmüş iki tane. Hii, ya balık kovası da geri geldi. Neyse neyse ya. İki tanesini geri mi istiyorsunuz o ikisini? Ay bunu bakayım. Ay şimdi balıkları geri koyacağım. Sonra da bitireceğiz ve görüşeceğiz. O ikisini geri koyacağım. Hatta daha fazla koyacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdi kapatıyoruz. İlk önce bir sudan çıkalım. Bir sudan çıkayım. Videoyu kapatacağım. Görüşürüz diyeceğim. Sanıyorum. Evet, görüşürüz.